Coğrafi bilgi sistemleri terim anlamıyla herhangi bir coğrafi referanslı bilginin en iyi şekilde ortaya çıkarılması, kayıt altına alınması, güncel duruma getirilmesi, işlevsel hale getirilmesi, araştırılıp incelenmesi, kullanılıp yönetilmesi için her türlü bilgisayar, cihaz ve bunların donanımları, yazılımları ve bu donanım ve yazılımları kullanma yetisine sahip insanların oluşturduğu bir sistemdir. Bölüm toplamda dokuz üniversitede okutulmaktadır. Sinop, Manisa, Burdur, Akdeniz, Gümüşhane, Selçuk Üniversitesi, Çukurova, Samsun ve İstanbul Üniversitesi. Bölüm mezunlarının iş imkanları ve çalışma olanakları: haritacılık, tarımsal faaliyetler, ormancılık, savunma uygulamaları, hidrolojik uygulamalar ve jeolojik uygulamalar alanı ile ilgili her türlü kurum, kuruluş ve firma ile çalışabilme imkanına sahiptir. Ayrıca belediyeler, tapu müdürlükleri, devlet su işleri, Orman Genel Müdürlüğü, Türk Silahlı Kuvvetleri gibi K P S S puanı ile yerleşebileceğiniz bölümler arasındadır. Bölüm mezunları tam olarak ne iş yaparlar? Çalışanlar hakkında tüm iş sağlığı ve güvenlik kurallarını uygulayarak yapılacak işi organize ederler. Coğrafi bilgi sistemlerini oluşturan verilerin toplandığı organizasyonda ve arazi hakkındaki bilgilerin incelemesinde görev alırlar. Elde edilecek bilginin gün yüzüne çıkarılması için kullanılacak tüm cihaz ve donanımları hazırlarlar. Coğrafi silgi referanslı tüm verileri depolar, işler ve mekansal analizlerini yaparlar.